O Mesut gelsin bak nasıl patates edeceğim onu. İbret olsun diye yerlerde sürükleyeceğim, yerlerde. Kanka o tek gezmez şimdi. Boş ver gidelim, yarınki okul çıkışında tek yakalarız. Olmaz kanka, yarına kadar bekleyemem ben. Derste Merve'ye nasıl bakıyordu görmedin mi? O gözlerini var ya mosmor yapacağım. Aynaya bakarken bile korkacak artık. Heh, gel lan buraya. Sen kimsin lan benim sevgilime bakıyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Asıl sen kimsin lan? He? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun oğlum. Göreceksin sen. Yanlış adamlara bulaştın oğlum sen. Bizim kim olduğumuzu öğreneceksin.
Kimsiniz lan siz? Yavrum ne oluyor burada? Sınıf arkadaşı değil misiniz? Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum siz?
Merve'yi paylaşamıyorlar hocam. Hocam inanır mısınız? Sınıfa ilk girdiğinizde ben sizi öğrenci sandım. Vallahi o kadar genç gösteriyorsunuz ki sınıfa yeni bir öğrenci mi geldi dedim kendi kendime. Yıllar size çok iyi davranmış hocam. Maşallah maşallah. Hocam ne güzel anlatıyorsunuz ya. Müzik dinliyor gibi hissediyorum resmen. Bu arada hiç şarkı söylemiş miydiniz? Kesin sesiniz de çok güzeldir sizin. Arkadaşlar var mısınız? Aramızda toplu bir şekilde dilekçe yazalım. Bütün derslerimize Fatma Hoca girsin. Ne diyorsunuz? Hadi yapalım bunu. Yok musunuz? Neyse.
Oğlum ne oluyor orada? Uyuyor musun sen? Aptal oğlum benim. Derste uyunur mu? Salak mısın sen? Coğrafya hocanızla da konuştum. Onun dersinde de uyumuşsun. Evladım sen bütün gün uyuyarak nasıl sınıfı geçmeyi düşünüyorsun?
Hocam anlattıklarınız uyurken benim bilinçaltıma işliyor. Daha iyi öğreniyorum ben böyle.
Oldu o zaman yavrum. Dersleri bilinçaltından öğreniyorsan sınıfı da rüyada geçersin artık.
Öğretmenim ben konuyu tam anlamadım da birazdan da teneffüs zil çalacak. Rica etsem teneffüse biraz geç çıksak da siz de konuyu tekrar bir özet geçseniz olur mu?
Olur tabii evladım. Teneffüse çıkmayız gerekirse.
Ya aptal mısın ya? Zaten teneffüs 10 dakika. Senin yüzünden yarısı boşa gidecek ya. Bir şey de öğrenmeyi versen ölür müsün? Sanki profesör olacak ya.
Fatih, sen bir şey mi dedin yavrum, anlamadım.
Yok hocam bir şey demedim. Teşekkür ediyordum arkadaşa. Pişt, pişt. Üçüncü soru ne? Anlamadım. 3 3. Üçüncü soru hangi şık?
Çocuklar ne oluyor orada? Yahu din sınavında bari kopya çekmeyin. El insaf ya.
Kopya değil hocam. Silgi istiyordum arkadaştan.
Silginin ismi ne zamandan beri üçüncü soru oldu evladım? Hadi kağıdına dön yavrum, kağıdına. Telefon mu o? Hiç saklama. Bana vermene de gerek yok. Hazır telefon elindeyken direkt velini ara. Yarın sabah gelsin, tasdiknameni alsın. Ayıptır ya.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Zaten zilin çalmasına 2 dakika kaldı. Ufaktan hazırlanabilirsiniz.
Hocam, hocam ödev vardı, ödevleri kontrol etmediniz. Lan sussana. Niye hatırlatıyorsun? Mal mısın nesin? Yakacaksın hepimizi ya.
Aa, iyi hatırlattın. Hadi zil çalmadan ödevleri de kontrol edeyim de öyle bitirelim dersi.
Al işte senin yüzünden gider ayak bir ton laf işitip ceza yiyeceğiz. Mutlu musun? Mutluyum tabii. Boşuna mı ödev yaptım ben? Sen de yapsaydın bana ne? İyi tamam. Zil çalınca kaybolma bir yere o zaman. Ödev yapmayanlar olarak birkaç sorumuz olacak sana.
Çocuklar, bugünkü ilk dersimizde konuların üzerinden geçeceğiz. İkinci derste de sınav yapacağız.
Hocam sizde bir farklılık var sanki. Cildiniz falan parlamış, kan gelmiş yüzünüze.
Teşekkürler canım. Birinci derste anlattıklarım ikinci derste sınav olarak karşınıza çıkacak. O yüzden can kulağıyla...
Allah Allah. Vallahi çok güzel olmuş hocam ya. Özel bir şey mi kullandınız?
Yo, aslında her zamanki gibi elimi yüzümü yıkayıp geldim yavrum.
Buldum hocam buldum. Siz geçen hafta köye gideceğim diyordunuz. Köy havası iyi geldi herhalde. Sizin oralarda yemyeşil ağaç dolu, oksijen falan tabii. İyi gelmiştir.
Öyledir benim memleketim. Bizim çocukluğumuz orada geçti evladım. O yüzden yaşlansak bile hala dinç duruyoruz. Her şey organik. Doğa, hayvanlar, mis gibi çok güzeldir bizim köy.
Çocukken neler yapıyordunuz köyde? Anlatsanız hocam. Burada hep beton içindeyiz. Anlatın da en azından gözümüzde canlandıralım.
Köyde zaten sabah erkenden horozun sesiyle uyanırdık. Sonra kahvaltı için seradan domates falan toplardık. Ama nasıl böyle biliyor musun? Organik, sulu sulu.
Lan yemek falan getirdiniz mi? Midem kazındı. Şurada 2 dakika gömseydik.
Lan biraz daha sabret. Ben lahmacun siparişi verdim. Teneffüste gelir. Bir dahaki ders yeriz.
Yanında pişti kağıdı olan var mı? Batak falan çevirirdik ders bitene kadar.
Ya sabah çantaya koymak için masaya bırakmıştım. Unutmuşum orada ya.
Of be! Şimdi 40 dakika vakit geçmez valla. Telefonları çıkarın da 101 atak bari.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.